Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyundan bahsedeceğiz. Oyunumuzun ismi World of Warcraft. Evet arkadaşlar, gelelim videomuzun konusuna. Videomuz basitçe World of Warcraft'ın neden gelmiş geçmiş en iyi M M O R P G oyunu olduğundan, bu başarısını nelere borçlu olduğundan ve genel olarak oyunun ne anlattığından bahsedeceğiz. Bu video arkadaşlar serimizin ilk videosu olacak ve ben gerek World of Warcraft üzerinden hikayeler paylaşacağım sizlerle. Ee, gerekse başka oyunlarında böyle tanıtımını yapacağız. Efsaneleşmiş, kültleşmiş oyunlardan, filmlerden, bunun gibi şeylerden bahsedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu gördüğünüz World of Warcraft'ın orijinal C D'sidir. Ben bunu iki bin altı civarında edinmiştim. O zamanlar çok küçüktüm ama oyuna karşı çok büyük bir sempatim vardı. Ee, gerçekten çok güzel bir kutulama şekliyle böyle açıp, e, içinde oyunun küçük bir tanıtımını görüyorsunuz. Ee, arkasında da C D'si var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben C D'lerine kadar aldım bu Warcraft'ı. Peki neden? Neden World of Warcraft bu kadar sevilen bir oyun ve World of Warcraft'ı bu kadar efsane yapan ne? Evet, belki gerçekten en iyi grafikli oyun değil, bize görsel bir şölen sağlayan bir oyun değil belki ama World of Warcraft hikaye açısından bugüne kadar yapılmış en iyi oyunlardan biridir. Bana göre en iyi oyundur. Size göre başka bir oyun olabilir. Bunun sebebi arkadaşlar World of Warcraft'ın, e, gerçekten çok kaliteli yazarlar tarafından yazılmış, üstüne çok düşünülmüş bir hikayesi olması. Tek düze basit bir hikaye yerine bize sundukları hikayenin arka planda olanları, arkadaki büyük güçlerin, daha kötücül varlıkların bizi nasıl manipüle ettiğini ve bizim aslında oyunu oynarken karakterimizle bütünleşip hikayeyi içimizde hissetmemizden kaynaklanıyor. Peki World of Warcraft'ın temel hikayesini size basit bir şekilde anlatmak gerekirse şöyle özetleyebilirim. Warcraft aslında iki büyük ırkın, e, savaşmasından ortaya çıkmış bir serüven gibi geliyor kulağa. Ama aslında böyle değil. Draenor ve Azeroth adı verilen iki tane gezegenimiz var arkadaşlar. Azeroth'u biraz daha dünya gibi düşünebilirsiniz. İnsanlar ve insansı varlıklar orada yaşıyor. İkinci bir ırk olan Orklarsa Draenor adındaki bir gezegende yaşıyor. Orklar Draenor'da yaşarlarken Fel yüzünden dünyaları tahrip olmaya başlıyor. Ekinler yetişmemeye başlıyor. Gezegen vasatlaşıyor, çarpıyor, kuraklaşıyor, yaşanamayacak bir hale geliyor. Bu fel nedir? Fel, Warcraft evreninde bir tür demonik enerjidir ve bu demonların içlerinde bol miktarda bulunuyor. Fakat bazı warlocklar, farklı türlerden olan warlocklar Canlıların içinden enerjiyi çekip Fel'e bir şekilde manipüle edip bu büyüyü kullanabiliyorlar. Gul'dan adındaki karakterimiz de Warcraft evreninde çok önemli bir karakterdir. Orkların Azeroth'a, yani bizim dünyamıza, insanların yaşadığı dünyaya açılan portalı yaptıran kişi. Gul'dan, Draenor'daki canlıların enerjisini toplayıp dünyada da e, aklını çarpıttığı bizim koruyucumuz olan Medivh'in e, bizim ırkımıza ihanet ederek bu portala Gul'dan'ı çağırması ve eşleşmeyi tamamladıktan sonra portalın açılarak orkların ilk saldırısının Azeroth'a gelmesini sağlıyor. Bu fel enerjisini kullanarak portalı açıyorlar ve orklar nihayet kendi kurak vasat gezegenlerinden bol, bereketli, güzel, e, yemyeşil Azeroth topraklarına geliyorlar. Gelince ne yapıyorlar? Tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi insan köylerini yağmalamaya başlıyorlar. Buldukları her şeyi tüketmeye, kurutmaya başlıyorlar. Çünkü Gul'dan Azeroth'a gelince de durmuyor. Fel'in felaket getirdiğinin farkına varılmaya başlansa dahi Gul'dan Fel'i burada da hunharca kullanarak dünyayı mahvediyor, yok ediyor, paramparça ediyor. İnsanlar buna bir dur demek için o zamanın insan krallarından Llane diğer ırklardan, elflerden, dwarflardan, e, gnomlardan, Azeroth'ta yaşayan diğer ırklardan yardım talep ediyorlar. Buraya kadar arkadaşlar videoyu kısa tuttum. İşte Warcraft'ın asıl olayları burada başlıyor. Orcs versus Humans, yani orklar insanlara karşı olayı burada gerçekleşiyor. Büyük bir savaş çıkıyor iki e, farklı gezegenden olan ırklar arasında ve bu bütün evrenin kaderini değiştiriyor. Tabii bunun arka planında çok daha büyük planlar var. Ee, çok daha büyük manipülasyonlar, akıl oyunları, başka ırkların müdahaleleri var. Fakat bu daha sonraki videoların konusu olacak. Peki gelelim World of Warcraft nasıl bir oyun? World of Warcraft arkadaşlar farklı paketlerden oluşan bir oyun. World of Warcraft'ın ilk paketi Vanilla. Yani World of Warcraft'ın sıfır altmış level arası olan ilk çıkan iki bin dörtte sürülen oyunu. Ee, burada arkadaşlar Orc versus Human, yani insanlarla orkların savaşı en çok burada işleniyor. Ee, o size bahsettiğim bu Dark Portal, orkların e, Draenor'dan Azeroth'a geçmek için kullandığı portal e, bu şekilde. İkinci paketimiz e, altmıştan yetmiş level arası oynadığımız, bu da Dark Portal yine aynı şekilde bu e, Outland'daki versiyonu. Outland'da Draenor'un deforme olmuş hali arkadaşlar. E, Outland'da geçen bir paket. Ondan sonra arkadaşlar Wrath of the Lich King, e, Lich King'in hiddeti olarak çevrilebilir. E, yetmiş level'la seksen level arasında oynadığımız Northrend'de Arthas'ın hikayesini işlediğimiz e, bir paketti. Bu karakterlerin hepsinin ayrı ayrı videosunu yapacağız. E, ve geldik arkadaşlar benim en sevdiğim e, expansion paketine, The Cataclysm. E, bunu da Büyük Tufan, Kıyamet şeklinde çevirebiliriz. E, Cataclysm arkadaşlar, e, benim en sevdiğim karakter olan e, Neltharion the Earth Warder, yani biz onu Deathwing olarak tanıyoruz oyunda. E, içerdiği için ben bu paketi çok seviyorum. Neltharion the Earth Warder'ın hikayesiyle alakalı size ayrı bir video çekeceğim. Bu video biraz uzun olacak. Ee, seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir hikayesi var. Çok güzel bir akışı var. Ondan sonra arkadaşlar e, maalesef sevmediğim bir expansion paketi olan The Mists of Pandaria. Ondan sonra gelen Warlords of Draenor. Ondan sonra gelen Legion ve şu anki mevcut paketimiz e, Battle for Azeroth, yani Azeroth'un savaşı. E, yine iki büyük ırkın ve yanındaki diğer ırkların e, savaşmasından başlayan bir paket. Daha sonra çok farklı yerlere evriliyor bu paket. Ve şu anda halihazırda beklemekte olduğumuz paket olan The Shadowlands e, bulunuyor arkadaşlar. World of Warcraft arkadaşlar, biz bir level'dan karakterimizi açıyoruz. Spesifik bir şekilde tasarlıyoruz bunu. Irkını seçiyoruz. E, klasını seçiyoruz. Class dediğim işte büyücüdür, savaşçıdır, paladin, e, warlock. Bunların hepsi ırk ve tür olarak bizim seçimimize sunulmuş. Karakterimizi seçiyoruz ve başlangıç noktamızda uyanıyoruz arkadaşlar. Ve oynamaya başlıyoruz. Oyun içindeki görevlerin ne kadar çeşitli olduğunu size tarif edemem. Her bir görevin içinde o görev için yazılmış mini senaryolar, mini hikayeler bulunuyor. Bazı görevler çok büyük asıl hikayeye bağlanıyor. Ee, bu şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde karakterimizi kasmaya başlıyoruz. Şimdi karakterimizi kasıyoruz. Ne oluyor? Karakter nereye kadar kasılıyor? Karakter kasmanın arkadaşlar bu oyunda bir sonu yok. İstediğiniz kadar karakter, istediğiniz kadar realm'da oynayabiliyorsunuz. İsterseniz yüz tane karakter olsun ki benim çok fazla karakterim var oyunda. yüz tane değil ama elliyi aşkın şu anda halihazırda oynadığım karakterim var. Her klastan, her ırktan karakter oluşturup denemişliğim vardır. Halihazırda oynuyorum. Onların da videosu gelecek. Zamanı gelince gameplay videoları da atacağım arkadaşlar.
Peki ne oluyor? Biz belirli bir level'a kastık. Bize Battleground'lar ve Dungeon'lar açılıyor. Battleground ve Dungeon nedir? Battleground'lar bizim karşı oyuncularla, karşı ırktan, yani aslında oyunda iki temel ee, taraf var arkadaşlar. Bir tanesi Alliance, diğer taraf Horde. Ki ben ee, bardak altlığımdan da anlayabileceğiniz şekilde ee, Horde'ları tutuyorum bu savaşta. Horde'lar ve Alliance, yani bu Horde ve Alliance e, orkların ve insanların ve bunların taraflarının oluşturduğu iki e, taraf ve bu tarafların oyuncuları birbiriyle online bir şekilde arenalarda, e, çeşitli bölgelerde birbirleriyle e, savaşıyorlar, kapışıyorlar tabiri caizse. Bu Battleground oluyor. Biz buradan belirli bir miktar experience, yani tecrübe puanı alıyoruz. Dungeon'lar Battleground'lardan bir tık daha önemli. Dungeon'larda biz beş kişiyle oyunun bize sunduğu senaryo içerisinde e, yaratıklarla, bosslarla kapışıyoruz. Dungeon mantığını hepiniz bilirsiniz arkadaşlar. Burada e, bize eşyalar, paralar düşüyor. E, ve senaryoda görev yapmış, senaryoyla biraz daha içli dışlı olmuş oluyoruz. Ve bunun bir üst seviyesi de arkadaşlar raidler. Raidler dungeonlardan daha çok insanla yapılan, daha zor bossların daha güzel eşyalar düşürdü, daha güzel paralar kazandırdığı versiyonu. Bosslarda e, genellikle ikonik karakterler oluyor. Örneğin Dragon Soul'da benim az önce bahsettiğim en sevdiğim karakter olan Deathwing'le e, birebir bir mücadelemiz oluyor. Ya da hepinizin bir yerde bir şekilde karşılaştırdığı Lich King bizi Icecrown'un tepesinde bekliyor oluyor ve biz onlarla birebir savaşma imkanı buluyoruz. Bu şekilde ikonik bosslarla savaşıyoruz. Bize e, güzel eşyalar düşürüyor. Biz bu eşyaları geliştiriyoruz. Raid'lerin dungeonlarında belirli e, kademeleri var arkadaşlar. Örneğin normal raid'le bir heroic raid'den düşen ya da bir mythic raid'den düşen eşyalar tabii ki bir olmuyor. Zorluk seviyeleriyle birlikte bize verdikleri ödüller, eşyalar buna göre artıyor arkadaşlar. Ve biz sürekli daha iyisini elde etme, daha güçlü gear dizme, daha güçlü karakterler oluşturma yarışında buluyoruz kendimizi. Ve oyun böylece asla bitmeyen bir sirkülasyon halinde devam ediyor. Yeni paketler çıkıyor, biz yeni eşyalar, yeni raidler, yeni bosslar tanıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz oynamaya. O yüzden oyunun asla sonu gelmeyecek diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz.
Arkadaşlar bu videoyu çok uzun tutmamak adına burada keseceğim. Burada anlattığım hikayeler, oyunun temelleri gerçekten çok tek düze ve basit bir şekilde giriş olsun diye anlattığım şeyler. Bunların her birini ve çok daha fazlasını ayrı ayrı video serileri halinde sizlerle dilimin döndüğünce paylaşmaya çalışacağım. Beni buraya kadar izleyen herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek için kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Hepiniz hoşça kalın. Bir kusurum olduysa videoda affedin arkadaşlar. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.